Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ARF Bio Enerji Yönetim Kurulu Başkan Vekili Melih Arslan'la birlikteyiz. Melih Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Enerji sektöründe çok kıymetli işler yapıyorlar. Biz bunları Melih Bey'den dinlemek istiyoruz ama biraz enerji sektöründen, kendi yaptıkları alandan bize ayrıntıları anlatmasını isteyeceğiz. Çünkü sürdürülebilirlik noktasında Türkiye'nin, dünyanın geleceği, çocuklarımıza iyi bir miras bırakma noktasında ARF Bio'nun yaptığı işler ve onun gelecekte atacağı adımlar çok önemli. Sizi dinliyoruz Melih Bey.
Evet. ARF Bio, biyogazdan elektrik üreten, çevreci, yeşil dönüşüm sağlayan bir tesise sahip. Yenilenebilir enerjide sadece yenilenebilir enerjide kalmayıp aynı zamanda sürdürülebilir, dünyanın sürdürülebilirlik ilkelerini öncelik almış. Birleşmiş Milletler'in hepimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği için dünyaya yeşil, nötr karbon bırakabileceğimiz, karbon ayak izi olmayan bir gelecek sunmak için ve tabii ki çevreci olmak için çalışan bir sistem, bir entegrasyon yatırımı zinciri diyebiliriz. Burada hayvansal ve bitkisel atıklardan elektrik üretiyoruz. Biyogaz tesisleri, Türkiye'de çeşitli biyogaz tesisleri var. Çöpten üreten var, evsel atıklardan üreten var. Bizimki hayvansal ve bitkisel atıkların anaerobik fermentasyonla metan gazına dönüştürülüp o gazın da jeneratörlerde yakılarak elektriğe dönüştürülmesi işi. Sadece yenilenebilir enerjiden elektrik üretmek değil amaç, çevreyi de temizlemek. Çünkü çevremizde süt ineği çiftlikleri var. Bunların dışkıları var. Bu dışkıların çevreye amonyak, nitrat gibi zararları var. Bu bitkisel ve hayvansal atıkları tesisimizde enerjiye dönüştürüyoruz. Yenilenebilir enerjiye elektrik ve ısı üretiyoruz.
Yani bir nevi atıkların da çevreye atılmasına engel oluyorsunuz.
Bertaraf etmiş oluyoruz. Aslında çok büyük bir atık bertaraf sistemi oluşmuş oluyor.
Tabii.
Ama tabii bu çevreyi temizleyerek oluyor. Yani rüzgar gibi, güneş gibi yenilenebilir enerji kaynaklarından yenilenebilir enerji üretiyorsunuz ama onlarda çevreyi temizlemeyle ilgili bir katkınız olmuyor. Sadece o kadarlık fosil yakıt karşılığı yenilenebilir enerji üretmiş oluyorsunuz. Oysa biyogazda öyle değil. Biyogazda çevredeki bitkisel ve hayvansal atıkları da temizliyorsunuz aynı zamanda hem yenilenebilir enerji üreterek. O yüzden bu çok kıymetli. Üstelik de bunu sürdürülebilir bir kaynak olarak yapıyorsunuz. Dünyada da şu anda zaten sürdürülebilir hedefler, sürdürülebilir, yenilenebilir enerji hedefleri dünyanın geleceği aslında. Çocuklarımızın da geleceği.
Burada günlük aldığımız bitkisel ve hayvansal atıkları enerjiye dönüştürdükten sonra fermente edilmiş organik madde açığa çıkıyor. Aslında biyogaz tesisinin atığı diyebiliriz buna. Ama bu atık organik bir atık. Dolayısıyla biz bu organik atığı tesisimizin yanına kurduğumuz entegre gübre tesisiyle, organik ve organomineral gübre tesisiyle bu biyogazdan çıkan organik atığı organomineral gübreye dönüştürüyoruz o entegre tesiste. Böylelikle çevreden temizlediğimiz organik atıkları daha faydalı toprağa geri veriyoruz. Yani topraktan aldığımızı aslında bir yerde toprağa geri veriyoruz ama organik mineralle zenginleştirilmiş, iz elementlerle zenginleştirilmiş ve toprakta besin maddesini artırmış bir şekilde bitkilere veriyoruz. Böylelikle de dünyada gelişen organomineral gübre pazarında da Türkiye'ye bir katkı sağlamış oluyoruz. Çünkü bütün Avrupa regülasyonlarını organik gübreye çevirdi kimyasal gübreden. Çünkü kimyasal gübreler biliyorsunuz toprağı kirletiyor. Şu anda halka arza müracaat etmiş durumdayız. Halka arz
Onlardan biraz bahseder misiniz? Halka arz geliriyle ne gibi yatırım planlarınız var?
İşte şimdi aslında bu sürdürülebilir yeşil enerji, yeşil dönüşüm dediğimiz aslında biz bütün atıkların, yani bir tesisin atığı öbür tesisin ham maddesi, öbür tesisin atığı öbür tesisin ham maddesi bir loop projemiz var. Bu projedeki en önemli iki ayağı tamamladık kendi öz kaynaklarımızla. Biyogaz tesisini kurduk, organomineral gübre tesisini kurduk. Şimdi yatırımlarımıza devam edeceğiz ve 50 bin metrekare cam sera kuracağız organik tarım için. Yani organik gübremiz var, enerjimiz var. Dolayısıyla seracılığın en büyük iki gideri enerji ve gübre bizde zaten üretimden gelen ham madde kaynakları. Dolayısıyla organik sera yatırımını yapıyoruz 50 bin metrekare. Burada domates üreteceğiz. Bu organik seradan domatesleri topladıktan sonra domateslerin kalan yaprakları ve gövdeleri yine biyogaz tesisimizin organik beslemesinde kullanılacak. Yani organik bitkisel atığa dönüşmüş olacak ve sistemin başına gelecek. İkinci yatırımımız da mikroalg yatırımı. Mikroalg biliyorsunuz dünyadaki önemli insanlığın geleceği için, dünyanın da geleceği için çok önemli bir organizma. Algler dünyadaki karbondioksiti emip yerine oksijen veriyorlar. Dünyanın nefes almasını sağlıyorlar. Algler olmasa dünyada nefes alma şansı, hayat olmaz.
Hayat olmaz.
Mikroalgler de karbondioksitle besleniyor ve güneş enerjisiyle besleniyor. Yani güneş ve karbondioksit gerekiyor alg üretimi için. Bizde de güneş zaten var. Ödemiş çok iklim olarak sürekli güneş olan bir yer. Karbondioksit de bizim Biyogazın içerisinde %60'ı metan, %40'ı karbondioksit zaten ürettiğimiz gazın. Dolayısıyla ürettiğimiz karbondioksiti mikroalgin besininde kullanıyoruz. Kullanacağız. Karbondioksit zaten bizden çıkıyor. Yani biyogazın atığı. Güneş zaten var. Dolayısıyla mikroalg üretimi için herhangi bir ham maddeye gerek yok bundan başka.
Bu Türkiye'de ilk olacak, değil mi?
Türkiye'de ilk olacak.
Kendi çapında.
Evet.
Bunun benzerleri yurt dışında var ama herhalde Türkiye'de.
Türkiye'de endüstriyel, ya İspanya'da var, Amerika'da var ama dünyada bu zaten çok yeni. Şöyle söyleyeyim, burada algler karbondioksiti oksijene dönüştürdüğü için karbon ayak izini sıfırlamış, nötrlemiş oluyorsunuz. Şimdi sizin diyelim ki bir çimento fabrikanız var ama algleri üretmek için karbondioksite ihtiyacınız var. Çimento fabrikasından da karbondioksit üretiyorsunuz zaten. Karbon salınımı sağlıyorsunuz. Eğer siz fabrikanızın yanında bir mikroalg tesisi kurarsanız o fabrikanın karbon ayak izini sıfırlamış, aynı zamanda da katma değerli bir ürüne dönüştürmüş olursunuz. Evet. Dolayısıyla bizde zaten oluşan bir loop var. Biz mikroalgi ürettikten sonra mikroalgin içerisinde dünyadaki en mesela bir türünde mikroalgin dünyanın en etkili antioksidanı var, astaksantin. Bu özü aldıktan sonra kalan mikroalgi de yine bitkisel atık olarak biyogazın başına gönderiyorsun. Sonuçta ne oluyor? Biyogazdan çıkan karbondioksit mikroalgle besleniyor. Mikroalgden çıkan oksijen doğayı temizliyor. Mikroalgden çıkan öz ekstrakt gıdada, kozmetikte, ilaçta kullanılıyor katma değerli ürün olarak.
Hı hı.
Kalan mikroalg tekrar biyogazın bitkisel atığı besleme ham maddesi olarak oluyor.
Orada.
Dolayısıyla bu loop dışarıya hiçbir şey çıkartmıyor.
Hı hı.
Dışarıdaki bütün kirlileri, çevreyi temizleyerek içeride sürdürülebilir yeşil enerjiye dönüştürüyor.
Çok güzel bir ekosistem esasında kuracaksınız ama bu röportajdan önce basın toplantısında sevgili seyirciler Melih Bey çok önemli bir noktaya değindi.
Evet.
Alglerin ürettiği ürünlerin kilogram birim fiyatları, kozmetikte, gıdada kullanılan mesela kilogram.
Tabii. Gram, yani gram bazında bakarsanız 1000 dolarlar, 1500 dolarlar civarında.
Hı hı.
Yani şimdi şöyle düşünün, kozmetikte kullanılan bir mikroalg ekstrakının toz gramı, kozmetik ürünlerin zaten ne kadar pahalı olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Yani gram bazında baktığınız zaman 1000, 1700 dolarlarda. Bazı örneğin astaksantin gibi çok özel ilaç ham maddesi olarak kullanılanlar da gramı 2750, 5000 gibi dolar gibi fiyatlara satılıyor ve bunu dünyada üreten de çok az.
Türkiye'de yok zaten.
Evet.
Tamamı ithal geliyor. Yani kozmetik sanayinde, ilaç sanayinde ve gıda sanayinde, özellikle diyetlerde yosun kullanılıyor artık biliyorsunuz. Daha da önemlisi gelecekte insanlığın gıdada kullanacağı, yani gıdanın da ne kadar, tarımın ne kadar önemli olduğunu şu pandemide gördük. Ve gelecekte mikro algler, makro algler, denizlerdeki algler de dahil, insanlığın gelecek gıdası aynı zamanda da atmosferin en büyük kaynağı olacaklar.
Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de bu yapacağınız yatırımlar Türkiye'ye belli ki bir vizyon katacak. Çünkü hem ekonomi yönetimimiz yıllardan bu yana hem de iş dünyası katma değeri yüksek, Türkiye'nin ithalatını azaltacak, kendi iç istihdamını, yatırımını, katma değerini artıracak ürünler noktasında bir örnek olacağına inanıyorum.
Evet. Evet.
Ben tekrar teşekkür ediyorum size yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, ARF Enerji Yönetim Kurulu Başkan Vekili Melih Arslan'la birlikteydik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.